Kadına şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadına şiddet hakkında tabii ki de e, bu çok yanlış bir şey. Türkiye'de son zamanlarda çok arttı. Özellikle Özgecan cinayetinden sonra. Artık devletin buna bir dur demesi lazım. E, bunun için yeni yasalar çıkması lazım ama maalesef bunu yapmıyorlar. E, neden yapmıyorlar bunu bilmiyoruz ama sanırım bu hükümetin suçu. Yeni yasalarla bunun önüne engel koymaları lazım. Kadına şiddet uyguluyor, karakola gidiyor, polis bir daha yapmayın diyor, tekrardan bunu salıyor. Böyle yaparlarsa herkes yapar. Yani sonuçta bunu engelleyecek bir şey yok. Engelleyecek bir şey olması lazım. Yani buradan yeni yasalarla bunu çok güzel engelleyebilirler bence.
E şimdi herkes bayanlar yani bayanlar bizim için yani önemli yani. Onlar olmasa olmazdı yani.
Valla kadına şiddet konusunda eee, yani şimdi kadına şiddet yanlış bir şeydir. Yani doğru bulmuyoruz. Eee, bana göre bir erkek kadına şiddet ediyorsa o kendi acizliğidir.
Ama bazı kadınlar var, hak ediyorlar. Yani erkekten beterler.
Uygulayan erkek?
Yani uygulayan erkekler, erkek demem yani ben, kadına el kalkmaz diye boşuna dememişler.
Hayvan. Hayvan bile uygulamıyordur herhalde. Dişisine şiddet yani.
Kadına şiddet hakkında. Şiddetle kınıyorum. Ne diyebilirim bir kadın olaraktan? Kadınların şiddet görmesini istemiyorum. Bir de ne bileyim, yirmi birinci yüzyıldayız. Bu yılda böyle bir şey hiç iyi bir şey değil. Aslan olayında da zaten takip ediyordum. Asılmasını istiyordum ama bence yani bir kıza veya bir kadına şiddet uyguluyor veya tecavüz ediyor. Öyle söyleyeyim. Daha sonra hemen çıkıyor hapisten. Hiçbir şekilde cezalandırıldığını düşünmüyorum.
Hayır, şiddetle kadın şey değil, bir iyi bir şey değil.
Kadına şiddet hakkında ne mi düşünüyoruz?
Uygulanmalı mı?
Ha, bak kadına şiddet uygulanmaz. Onu uygulayan adamların zaten kafası yok. Anladın mı? Olur mu ya öyle şey ya?
Yani insanlık dışı. Çocuğa, çocuğa ve kadına şiddet uygulayanların yani insanlığından şüphe ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle en ağır şekilde cezalandırılmalarını uygun görüyorum.
Kadına şiddet konusunda bence bir erkeğin e, kadınsız büyük bir kısmının eksik olduğunu düşünüyorum. İnsan kendisini tamamlayan bir şeye de zarar versin istemem yani.